Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi e, müşterimizin birinin Acer marka biraz deforme olmuş bir laptopu var. E, tam model söylemek gerekirse Aspire altmış dokuz otuz serisi diyor. E, şimdi bunun şeylerini değiştireceğiz. E, klavyesini değiştireceğim. Klavyesini istedik. Klavyesi geldi. Klavyesi geldi. Klavyeyi şöyle hatta poşetinden çıkaralım. Klavyesi geldi. Klavyesi gayet güzel. Şeylere bakıyoruz. Ee, arkası uçlarına da söküp şeyine de bakacağız. Şu bağlantı ucuna da bakacağız. Bir de müşterimizin hard diski bozukmuş. Yine me- mekanik bir hard disk takalım, bizi biraz daha idare etsin dedikleri için e, öyle bir ha-, mekanik hard disk takacağız. İsterseniz, dilerseniz başlayalım yavaş yavaş. E, bunu öylesine tutturmuş olabilirim. Şurada şeyleri var, tırnakları var. Tırnaklarından kurtarıp yavaş yavaş açacağız. Evet. Şöyle. Şurada var bir tane daha. Evet. Şuradan çıkardık. Zaten sökmüştük daha önce, takılı değil. Ee, hemen şeyini kontrol edelim. Kodlarını kontrol edelim. Aynısı gibi duruyor. Ayak bağlantı noktası da aynısı. Şöyle şuraya giriyor. Hemen şunu takıp bir deneyelim. Yani herkes farklı düşünebilir burada. Takarken şöyle tak, böyle tak gibi. Yani bana en kolay şöyle takması geliyor. Takıp kapağını kapatıyorum. Şurada önemli olan şu tırnaklar var. Bakın şu tırnaklar, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada tırnaklar var. Şu tırnakların şuralarda karşılıkları var. Bakın boşlukları. Oraya girmesi önemli olan o. O tırnaklar karşılıklarına girdiği zaman şöyle bakın. Oturturken klavye şöyle şık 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 diye oturuyor. Yani klavyemizi görüyorsunuz. Hiçbir sıkıntısız şıkırt diye oturtturduk. Ee, bunu bu şekildeyken bir deneyelim. Açılıyor mu, çalışıyor mu? Hemen adaptörünü de takalım bunu. Şöyle kablosunu açalım. Evet. Şurada şarj girişi var. Evet, hemen taktık. Cihazımızı açtık. Ben klavye deneyeceğim bu arada. Affınıza sığınarak arkadaşlar.
Şu galiba şu yaramaz oturmamış, onu oturtalım. Evet, klavye bu arada oturmamış gibi geldi. Tekrar baktım. Evet, gerçekten de oturmamış. <clears throat> Hemen tekrardan şey yaptık. Ee, başlattım. Tekrardan başladık. Tekrar bir deneyelim. İçinde hard disk var mı yok mu? Klavyeyi görüyor mu görmüyor mu? İşin açıkçası hard disk olup olmadığına içinde bakmadım bile. Evet. Şimdi hard disk var ve işlem sistemi varmış. Hemen deneyeceğiz şimdi bir açılırsa. Evet, bilgisayar açıldı gördüğünüz gibi. Daha sonra hatırlat diyorum. Ee, buradan hemen şöyle bilgisayar açıldı ama daha kendine gelmedi. Evet, hemen yeni deyip bir metin belgesi oluşturup enterlayıp, evet, biraz zorlanıyor farkındayım. F bir, F iki gibi. Keşke normal sayılardan başlasaydık. Evet, F bire bastığımızda direkt yardım seçeneği açıldı. Caps Lock off dedi. Ee, şu an küçük harflerle yazacak büyük ihtimal.
Evet. Bence klavye çalışıyor. Bir de şu tuşları kontrol edelim. Yani bence çalışmayan bir yeri yok klavyenin. Ee, ben okey olduğumuzu düşünüyorum. Evet deyip kapatıyorum. Bilgisayarı kapatıp e, hard diskini değiştireceğim şimdi. Hard disk değiştirmeyi de hemen gösterelim arkadaşlar. Bilgisayarı kapatması lazım. Bilgisayar kapandı. Fişi çekiyorum. İçindeki enerjiyi boşaltıyorum. Kapattım. Sonra <clears throat> buraya geldim. Hard diskler şunun altındaymış. Evet, peki burada ne varmış? Burada bakalım. Burası eksik kalmasın. Hani şey olmasın yani. Hocam orayı niye açmıyoruz olmasın iş. Bakalım hangini sökmedik. Şunu sökmedik galiba. Evet. Evet. <clears throat> Hard diskin bir tanesi de buradaymış. Aslında iki hard disk yuvası varmış bunun. Hard diski değiştirelim hemen. Bunu hiç o zaman açmıyorum. Hemen takalım bunu yerine. Hop. Bir daha mı? Hop. Ee, bu şöyle giriyor anladığım kadarıyla. Şu parça önemli. Bu bunun çeviricisi. Şu ayakları yamultmadan, şu ayakları yamultmadan çıkartmamız lazım bunu. Şöyle güzelce çıkartıyorum. Ee, evet. Şu mekanizmayı sökeceğiz. Şimdi şöyle hard diskleri koyduğunuzda şu mekanizmayı söküp şuna takacağız. Yani işimiz bu kadar aslında. Hemen deneyelim. Sökelim arkadaşlar. Şöyle. Şu bir. Kaybetmemek adına. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Evet, dört vidadan sonra hard diskimiz çıktı. Diğer hard diskimize geçiyoruz. Diğer hard diskimizi taktık. Şimdi vidalarını geri takacağız tabii ki.
Evet. Hard diskimizi taktık. O en önemli şeyi unuttuk arkadaşlar. Şunu takmadık. Şimdi küçük olan yer büyük olan yerini ayırıyorsunuz. Şöyle mesela takıyoruz. Taktık. Güzelce oturtturduk. Evet. Bunu koyuyoruz buraya. Şöyle. Ya da yanlış tutturabiliriz. Böyle girmedi. Şöyle deneyelim. Evet, aslında böyle girmesi lazım. Şöyle. Evet. Şöyle oturtturduk. Evet arkadaşlar. Doğru, doğru oturtuş bu. Ee, RAM'lerine bakıyoruz. iki gigabayt, iki gigabayt iki tane RAM var. Toplam dört gigabayt RAM var. Güzel. RAM olarak iyi sistem. Yani zaten maksimum kaldıracağı dört dört sekizdir. Ki müşterimiz onunla ilgili bir şey demediği için herhangi bir oynama yapmıyoruz. Evet. Ama bir eksik var gibi hissediyorum hep. Ee, bir eksiğim var sanki. Bugün nedense bir eksiğim var gibi hissediyorum ama şu diyemiyorum eksiğim. Tamam arkadaşlar, hard diskimizi de taktık. Şimdi buna bir format atmamız lazım. Bir sistem kuracağız. Ee, hemen şöyle açalım. Şuradan bir Windows alalım. Şöyle. Format atmak için şöyle ayarlıyoruz. U S B belleğimizi taktık. Açılışa veriyoruz. <coughs> Bilgisayarımız açılıyor. <coughs> Hazır açılırken de büyük ihtimal hard diskte boot olmadığı için evet şeyden e, şeyden başlayacaktı. U S B bellekten başlayacağını tahmin etmiştik. Nitekim doğru bildik. Yine U S B bellekten başladı. Bunu hemen bir Windows on kuruyoruz. Windows on kurma işlemine başladık sizin de gördüğünüz gibi. Windows on kuracağız. Müşterimize de kendi ürünlerini teslim edeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle.
E, bu iş bizim işimiz. E, hangi model üstünde çalıştık derseniz tekrar hatırlatalım. E, Acer As-, Aspire, Aspire nasıl derseniz Aspire altmış dokuz otuzun üstünde çalıştık bugün. E, bizi izlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için, e, yorumlarda bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. E, teşekkür ediyorum. Kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, destek olursunuz bana. Bu tarz videoların devamı gelir. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. E, Windows yedi açılsın. Videoyu sonlandıracağım. Hani orasını da görün istiyorum aslında. Evet. Windows yedi başlıyor. Gördüğünüz gibi Windows yedi kurmaya başladık arkadaşlar. Başlıyoruz. Windows yedi biraz daha acele ederse çok güzel başlayacağız. <laughs> İşlemcisi Intel Celeron oldu, olduğu için aslında bu kadar yavaş. Windows yedi Türkçe kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.